Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yaparak bize destek olmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Kıymetli dostlar, haberimiz yine Ukrayna'dan. İşgal edilecek kentlerin haritasını yayınladılar. Ukrayna Savunma İstihbarat Ajansı, Rusya'nın Ocak sonunda Ukrayna'ya saldırmayı planladığını öne sürerek saldırının nerelerden ne şekilde yapılacağına, hangi noktaların, hangi cephelerin vurulacağına dair detayları an be an paylaştı. Değerli izleyenler, son zamanlarda Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceği söylentileri iyice ayyuka çıktı. Geçtiğimiz hafta Amerikan istihbaratı Moskova'nın Belarus-Polonya sınırındaki kargaşayı fırsata çevirerek Ukrayna'yı ele geçirebileceği konusunda Avrupa'yı uyarmış, ancak Kremlin bu iddiaları reddetmişti. Ukrayna Savunma Bakanlığı'na bağlı Ukrayna Savunma İstihbarat Ajansı Başkanı Kirilo Budanov, uluslararası basına önemli açıklamalarda bulundu. Rusya ile aralarında doğu sınırında artan gerginliğe değinen Budanov, Moskova'nın saldırı planlarından bahsetti. Sınırda doksan iki bin kişilik Rus kuvvetinin olduğunu kaydeden Budanov, doğuda hava saldırıları ve topçu ateşiyle Odessa ile Mariupol'da da amfibik gemilerle saldırılar olacak. Belarus üzerinden de küçük bir saldırı olacak dedi. Ukrayna istihbaratı da olası işgalin nerelerden nasıl yapılacağına dair bir harita yayınladı. Ocak, Şubat aylarındaki sert hava koşullarının Rusları bir saldırıdan hiçbir şekilde caydırmayacağını ifade ederken, istihbaratın başındaki isim olan Budanov, Amerikalarla benzer istihbarata sahip olduklarını ifade etti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.